Bizden önceki nesiller birbirleriyle çok iyi anlaştıkları için, tencere kapak oldukları için falan evlilikleri devam etmedi ki. Sabrettiler.
Evet.
O ona alıştı, bu buna alıştı falan. Ondan sonra kırk yıllık evli.
Hep sabrettiler, hiç anlaşamadılar. <laughs>
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tefeül açar mısın abi hiç?
Yok.
Hiç mi?
Çok nadiren. Eskiden takvimlerde yapardım onu.
Nasıl?
Açardım herhangi bir yeri. O anda bir derdime, halime şifa olur niyetiyle. Olur yani, bulursun. O niyetle açtığın zaman her söz mutlaka o günkü gündeminle alakalı sana bir şey söyler yani.
Bazen denk mi geliyor acaba, yoksa sen o ihtiyaç içinde olduğun için mi denk getiriyorsun?
Ben biraz inanmış olmaktan kaynaklı diye düşünüyorum. Yani bir şekilde denk düşürüyorsun sen onu.
Ben türkülerden de tefeül açıyorum bazen.
<laughs>
Arabada binmişim, eve gidiyorum. Sıradaki türkü diyorum, bana halimi söylesin diyorum. Bazen bir denk düşüyor falan ve mahzun oluyorsun.
Öyle öyle.
Türkülerden tutar mıydın?
Yok, türkülerden tutmazdım ama mesela şiir kitabı olsun, takvim, takvimde yapardım bunu özellikle. O çok iyi olurdu yani.
Şöyle bir tefeül açayım mı sana?
Aç bakalım.
Yunus Emre. Bismillah.
Kafillerden bahsediyordur kesin.
Dur söyleyeceğim. Şimdi şeyde Hazreti Mevlana'dan açardık mesela. Fihi mafiden. Ey oğul diye başlar, şey yapar. Abdülkadir Geylani Hazretleri de ey münafık, ey kafir. <laughs> Böyle başlar. Allah korusun, bizim arkadaşlar gençlik yıllarımız on yedi on sekiz yaş tatile gittiler. Deniz kenarındalar. Tefeül ekibimiz bizim. Orada bana dediler ki bir tefeül aç bakayım. Baktım Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kitabı var. Aldım, dedim ey münafık işte sen <laughs> Hazret bize vuruyor diye. Diyor ki abi Yunus Emre. Erenler himmetini ben bana yoldaş eyleyem. Her neye varır isem cümle işim hoş eyleyem. Koyam dünyayı gidem çün ahirete sefer edem. Ol uçmakta hurilerden ben bana yoldaş eyleyem. Nasıl, biraz haline dair bir şey söylüyor mu?
<laughs> Fazlasını söylüyor. <laughs> Hurilere kadar gitmedim yani, ben o fazlasını söylüyor.
<laughs> İlk beyit yeter. Eyvallah.
<laughs>
Bir de ben kendime açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ol dost için ağlar isem gözüm yaşını kim sile? Ya bunca ahüzar ile bu gözyaşı becit gele. Ey yaranlar, ey kardeşler, kime diyem ahvalimi? Ya benim bu derdimin dermanını kim ne bile? Huri yok.
Dert var bak, güzel.
Huriye kadar gelmedi.
Tamam, <laughs> şeye göre, kumaşa göre çıkıyor abi. <laughs>
<laughs> Çünkü bir ekran başında seyredenler şey yapıyordur. Evet. Abi bir de bize açsan, bir de bize açsan. Bir isim söylesene abi, bir erkek ismi söyle.
Mehmet.
Ekran başındaki Mehmetler, sizin için bu da. Dost ile birliğe yiten, buyruğu neyse tutan, mülk yaratıp dünya düzen, ol bahçevan hemen benem. Hamzayı kaftan aşıran, elin ayağın şaşıran, simurgı kaf ardındaki ol ağulu yılan benem. Bir de kız ismi.
Ahu diyelim.
Ahu.
Mani eri bu yolda melül olası değil, mani duyan gönüller hergiz ölesi değil. Ahu nereden aklına geldi? Ahu yoktur ki, var mıdır?
Vardır ya, olmaz mı ya?
Değil mi?
Tabii. Meşhur sanatçımız bile var.
Ten fanidir, can ölmez, gidenler geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Çok güzel.
Çok güzel. Ben onu besteledim biliyorsun.
Yeni albümde.
Evet, yeni albümde, Yunus Emre albümünde bu ölür ise can ölür, şey ten ölür, canlar ölesi değili besteledim. Güzel de oldu yani.
Nasıl oldu bestesi?
Bestesi yani bilmiyorum, bize göre iyi oldu.
Yok kesin iyi olmuştur da hani nasıl oldu?
E yani içimize sin, <laughs> sinmeyen şeyi beste olarak sunmuyoruz zaten. Ama zevkler tartışılır tabii. Ten fanidir, can ölmez, gidenler geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Ten fanidir, can ölmez, gidenler geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil diye devam eden bir eser.
Ya ölmeyelim inşallah ya.
İnşallah.
Hani şiirini okuyoruz, türküsünü söylüyoruz da Mevla halini de yaşatsın inşallah.
İnşallah, inşallah.
Düşünsene ölmüşsün ama ölmemişsin. Çünkü ölmeden önce ölmüşsün. Öldükten sonra ölmemeyi insan istiyor da ölmeden önce ölmek zor geliyor. <laughs>
<laughs> Ölüyor ama insan ölmeden önce de ölüyor da çok böyle kısa aralıklarla oluyor o zaman zaman. O hali devamlı kılmak. Asıl olan tabii onu başaramıyoruz. Beceremiyoruz daha doğrusu.
Ya bir zor diyor terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk yani.
Terk et. Evet.
Hangisini terk etmek daha zor?
<laughs> Vallahi terk ettiklerini bilmiyorsan terk etmişsin demektir.
Niye güldün?
Terk ettiklerini hatırlıyorsan terk etmemişsin demektir. Hatırlamak bile terk etmediğinin bir delilidir yani.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi mesela bana sorsan bilmiyorum diyeceğim. Neyi terk ettik ki? Bak bu da bir hatırlamama şekli.
Tabii.
Terk eden de hatırlamıyor, terk etmeyen de hatırlamıyor.
O zaman o zaman bizim halimizi yani şimdi terk ettiklerimi çok hatırlamıyorum.
Bilmiyor daha doğrusu.
Demek ki sağlam terk etmişim. <laughs> Hatırıma bile gelmiyor. Hay <laughs>
Ben, ben de benzer bir durumda terkin kapısından içeri girmemişim, onun için bilmiyorum neyin kolay oldu.
Estağfurullah.
Ama hakikaten öyle abi ya.
Estağfurullah. Ya şimdi bu irade kelimesini istenç diye çeviriyorlar felsefe kitaplarında falan. Tabii istenç iradeyi karşılamıyor, ayrı hadise de. İradeyle terk edeceğiz. Yani belki irade evet bir istek manasında da kullanılıyor. İrade koymak yani bir mücadele, karşı koyma, bir direnç olarak da algılanıyor. Murat kelimesiyle aynı kökten geliyorlar zaten irade, murat vesaire. Şimdi irade koymadan bir şeye, bir şeyin terki de bana kalırsa mümkün değil. İrade koymak şart. İnsan evvela nefsine karşı bir irade koyacak. O iradeyi koymadan bir yere gitmek, bir şeyi terk etmek mümkün değil.
Ya ama şöyle bir şey yok mu? İrade hani istemek, istenç, istek ya neyse.
Hı hı. Aha.
Diyor ki istememeyi bile isteme. Çünkü bu da bir istektir.
Evet. O da istek.
İsteği terk et diyor. İsteği terk etme arzusunu da terk et diyor. E o zaman nasıl olacak?
Aha.
Terk için istek gerekiyor ama terke başlamak için de isteğin terki gerekiyor.
Ya bunun için sağlam bir akıl.
Paradoks.
<laughs> Paradoks ama sağlam, hani kalbin aklı vardır, aklın kalbi vardır meselesi var ya. Aklın kalbiyle akletmek lazım belki de. Akıl olmadan iradenin nasıl kullanılacağı konusunda da zaten bir sonuca varamıyoruz. Yani buradaki muvazeneyi sağlayacak olan akıl aslında. Belki de aklın kalbi veyahut kalbin aklı. Her neyse. Düz akıl, yani rasyonel akılcılıktan bahsetmiyoruz burada tabii. Şimdi akıllı olacak ki bir adam. Evvela akli dengeyi kurmuş olacak, korumuş olacak ki neye irade koyacağını da bilecek. Yani yine sağlam bir akıl ve sağlam bir kalbe ihtiyaç var. İrade koyacağın şeyleri belirleyebilmen için.
Akıllı olacak ki aklı terk etsin.
Tabii ki. Şimdi akılsızın akıl terk etmesi <laughs> zaten iş değil.
Akıl onu terk etmiş.
Zaten akıl terk etmiş o. <laughs>
Ya bu da öyle. Abi hani sen bir gün zaten onlar seni terk edecek. O günden önce sen onları terk edersen kıymetli oluyor. Öyle değil mi? Yaşlı bir adam gelmiş tövbe etmeye de işte onu da terk ettim bunu. Baba demişler onların hepsi seni terk etti yani. Onlara mecalin varken terk edecektin ki kıymeti olsun.
Ya, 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 ya. Biz şimdi o sınıfa mı giriyoruz yani? Yani terk ettiklerimizin artık bir kıymetli tarafı kalmadı mı?
Yok estağfurullah yani senin inşallah vardır. Kıymeti var da ben daha terke başlamadım.
Eyvallah.
Şimdi akıl deyince akıllı adamlar var.
Hı hı.
Malum kriz var, şu var, bu var.
Aha.
Dün ne oldu anlatayım da gül.
Tamam.
Ve başına da gelirse aman dikkat et abi, dostların da haberi olsun.
Tamam.
Orhan Karaağaç son otuz üçe Ömür Akkor'u konuk edecek. Aşçı yeni kitaplar yaptı falan filan.
Hı hı.
Hı hı. Selam olsun buradan da Ömür Bey'e. Abi bir Ömür'ü arasak falan filan diyor. Mehmet Bozdağ'ın ortağı. Ben de Bozdağ'la konuştum. İşte Ömür bizi arayacak. Telefonu gel falan. Bekliyoruz. Neyse Abdullah arıyor Ömür Akkor. Serdar Bey'le görüşebilir miyim diye. Abdullah benim telefonu veriyor. Ben odada oturuyorum. Ömür Akkor aradı. Açtım buyurun falan. Üstadım nasılsınız filan. Ha, daha evvel telefonda da konuşmadım. Güzel beyefendi bir ses. İyi hamdolsun Ömür Bey, sizde ne var? Ya şükürler olsun. Kusura bakmayın işte çoktandır görüşelim istiyorduk. Ya bizim Orhan da sizi konuk etmek istiyor. Ben hemen onu ararım dedi. Telefonunu bana verin filan. Dedim gerek yok, Orhan yanımda. Böyle konuştuk. Şeyi sordu. Ömer Öztürk'ün telefonu var mı dedi. T R T'de Vapurda Çay Simit programını yapıyor. <laughs> Dedim ki var. Verdim telefonu. Orhan geldi bu sıra. Orhan'a verdim. Program gününü konuştular. Çekim gününü. Cuma gelelim. Yayın evinden de ben beş tane kitap getireyim. Hediye edelim falan. Orhan sevindi. Neyse beş dakika sonra telefon çaldı. Gene Ömür Akkor arıyor. Açtım. Ya Orhan Bey'le Cuma diye konuşmuştuk. Bir günü değiştirebilir miyiz üstad? Telefonunu açmıyor dedi. Orhan'a verdim. Salıya aldılar programı falan. Çıktık dışarıda oturuyoruz. Ömür Akkor gene aradı. Açtım. Ya Serdar Bey kusura bakmayın dedi ya. Buyurun. Ben dedi Kapadokya'dayım. Ömür Akkor Kapadokya'da. Kapadokya'dayım dedi. Bir yeğenim gelmiş burada da internet çekmiyor dedi. Kız arkadaşıyla beraber böyle şeyde herkesten istenmez dedi. Ona dedi bir, bir miktar para lazım. Gönderebilir misiniz bir hesap numarası versem. Ben programa gelince halledeyim. Böyle bir şey mümkün değil Ömür Bey dedi.
Kapattım. Peşinden Mehmet Bozdağ aradım. Ömür'ün telefonu kapalı. Dedim ki bak Ömür Akkor diye biri arıyor. Milletten para istiyor. Otururken Mehmet Bozdağ mesaj yazdı. Abi dedi geçen Ömür'ü de Burak Özçivit aramış para istemiş dedi. Hayda. Ben Ömer'i aradım bu defa. Ömer dedim bak seni Ömür Akkor diye biri arayıp para isteyebilir falan dikkat et. Abi dedi beni de Cemal Hünal aradı <laughs> demin dedi.
Allah.
Para için. Abi tezgahı görüyor musun? Benden senin telefonunu alıyor. Senden öbürünün telefonunu alıyor. Aynı numara farklı farklı isimlerle arıyor. Bir sebepten para istiyor. Nasıl?
Çok ilginç.
Organize işler.
Çok ilginç. Hitabı falan da biliyor o zaman.
Ya abi yayın evinden beş tane kitap getireyim, hediye edelim. Cuma müsait değilim. <laughs> Salıya yapsak olur bu program. Böyle bir şey olabilir mi ya?
En sonunda talep ettiği neydi?
Para istiyor.
Tamam, ne istiyor? Bir miktar belirtiyor mu?
Yok. De, tamam desen onu da söyleyecek.
Yani bu kadar tezgaha değen bir şey mi <laughs> diyorum?
Şimdi çocuklarla şeyi konuştuk. Dedik ki ya bu dükkan çalışmasa adamlar bu işi devam ettirmezler. Demek ki değen bir tarafı var. Tepkini ölçüyor abi. Tepkini ölçüyor.
Vay be.
Mesela desem ya tabii Ömür Bey estağfurullah falan desem baba on lira gönder diyecek belki. Azıcık tereddüt etsem beş diyecek. Müthiş profesyonel.
Allah Allah. E peki buradan hesap numarası vermeyecek mi bu adam?
Veriyor.
E vereceği hesap numarasından kimliği çıkmıyor mu?
Açılıp kapatılan hesap numaraları varmış vesaire şu bu. Bak bu da bir akıl. Ama nereye çalışıyor?
Ya çok rasyonel.
Arayan olursa Serdar Tuncer falan. Aman abi. Ya geç seni şey Brad Pitt falan diye arıyormuş. <laughs> Uğur Bey geldim Türkiye'de azıcık bir şey var, ihtiyaç var. Ya Allah korusun. Her şeyin hayırlısı derler ya abi. Mesela malın hayırlısı, ömrün hayırlısı falan. Aklın da hayırlısı ya.
Kesinlikle.
Allah şuralara çalışan bir akıl da verebilir adama.
Kesinlikle. Ya zaten bu akılcılık denilen bir akım var ya, yani bunun elle tutulacak bir tarafı yok aslında. Akıl gerekli olan bir şey. Şu bahsettiğin hadise tamamen bir akıl ürünü. Ama bak yani şeytanın bile aklına gelmez <laughs> derler ya.
Evet.
Şeytanın bile aklına gelmeyecek cinsten. Yani akıl tek başına işte bir şey değil. Kalp mekanizması, kalbi daha doğrusu çalıştırmadan, kalp aklı kontrol etmeden bir noktaya, bir sonuca varamaz insanoğlu yani. Az önce içeride çocuklarla, arkadaşlarla onu konuştuk. Şimdi mesela bu çiçekçi böcekçi tayfa vardır. İşte kalktığın anda sabah böceklere selam vereceksin, çiçeklere selam vereceksin, her şeye pozitif bakacaksın falan filan. Hakikaten aylarca, yıllarca televizyon ekranlarına çıkar, bu şekilde konuşur bunlar.
Hah, bir çiçekçi böcekçi tayfa kaldıydı karşımıza almadığımız. Onları da alalım.
Eyvallah, pozitif bakmak güzel bir şey. Şimdi onun başına hiçbir şey gelmemiş. O sabahtan akşama kadar kalkıp çiçeğe, böceğe, her şeye selam veren. Şimdi çiçeğe, böceğe selam veren zaten insana selam vermez mi? Tabii ki ona daha fazlasını sunar, ikram eder. Ama aynı kişinin başına buna benzer bir hadise gelse veyahut Allah korusun sokakta bir taciz olayı olsa, acaba aynı bakış olur mu?
Çiçeğe böceğe daha çok selam verir. Bu insanların elinden illallah deyip <laughs> tamamen çiçekçi böcekçi olur.
İns- ama işte, tamamen çiçekçi böcekçi olur ama insanın da değil mi? Her türlü cezalandırılmasını ve hiçbir şekilde güvenilmemesi gerektiğini, inanılmaması gerektiğini söyler o acıyla, o ızdırapla. Dolayısıyla burada da bir dengeyi kurmak lazım. Yani ne tamamen çiçekçi, böcekçi, pozitif bakış açılı olmaya teşvik edici böyle uyduruk cümleler kurmak yerine hakikaten dengeli olmak lazım. Yani şunu demek lazım. Evet, merhametli olmak lazım ama adil de olmak lazım.
Eyvallah.
Adil olmak lazım ama merhametli de olmak lazım. İkisini birbirinden ayırmamak gerekiyor.
Başına gelen bilir. Şimdi sokak hayvanları bizim canımız, cicimiz. Aman onları zehirlemeyelim, etmeyelim, dikkat edelim. Belediyeler toplamasın. Tamam, güzel. Gece gidiyorum, adamcağız, iki tane köpek. Adam kaçıyor, köpekler peşi sıra koşuyor gecenin biri. Adam korkmuş, elinde bir poşet gibi bir şey var. Sağa sola savruluyor falan. Arabayı durdurdum, döndüm. Parçalayacaklar adamı. Ya bir gerek var mı falan. O sıra adam koştu. Ben durup geri geri gelirken falan şey gitti. Köpekler bir tarafa gitti adam. Şimdi o adama sen desen ki ya sokak hayvanları falan filan. Bir sokak insanları da var ama yani.
Ya sokak insanları da var.
Sokak insanları da var.
Fakat ben ne yapıyorum bu arada? Bunu hep uyguluyorum. Motorla gittiğim zaman gece köpeklerin böyle bir motora karşı özellikle gece vakti bir alerjisi var. Gündüz vakti bir şey demiyorlar. Çok motorcu.
Niye yapıyorlar ki acaba onu?
Bilmiyorum onu. Tam geçeceğim. Bir tane dominant var aralarında. Diğerlerini de gazlıyor. O bir havlıyor. dört beş tanesi birden geliyor. Her defasında aynı yerde. Gece diyelim saat bir iki. Durduruyorum motoru. Kaskı açıyorum. Göz teması kuruyorum yani. Bakıyor. Ne oldu, neyin var senin diyorum.
Allah Allah.
Vallahi. Bakıyoruz. O havlayan köpek değil. Ya diyorum aynı mahallenin diyorum çocuklarıyız. <laughs> Aynı mahallenin çocuklarıyız. Sen ne yapıyorsun diyorum ya. Her defasında olmaz böyle diyorum. Bakıyor. İnsan gibi bakıyor yalnız. Hiç.
Duracaksın, kaskı açacaksın, konu nedir diyeceksin.
Ama ben hakikaten insana konuşur. Hiç hoş değil tavırların diyorum. Hiç beğenmiyorum bu davranışını <laughs> diyorum.
Allah Allah.
Vallahi. Böyle dinliyor. Bir daha olmasın lütfen diyorum. Bak biz arkadaşız diyorum. Kapatıyorum kaskı. Gaz veriyorum, bir deniyorum önce tekrar bir şey yapacağım. Bakıyorum hiç gayet uysal. Gidiyorum, yok bir şey.
Allah Allah ya.
Evet, bunu da yapıyorum.
Ama bunu hani diyorlar ya evde denemeyiniz diye. Yani bu öyle bir şey, denemeyin abicim ya.
Ben severim böyle şeyleri, deniyorum da. Acaba hakikaten bir ruhsal frekansla bir irtibat kurabiliyor muyuz falan diye. Ve onda dokuzu tutuyor.
Şey derler ya, vücut koku mu yayıyormuş, ne yapıyormuş? Hayvan o koku, korkunun kokusunu alıyor.
Evet, evet, evet.
Sen öyle durunca bu korkmuyor diyor ya.
Korkmuyor diyor. Bir de şeyde e, Mecnun işte çöllere düştüğünde, dağlara, çöllere her neyse, oranın en yabani hayvanları gelir Mecnun'la birlikte oturur. İşte ceylan kucağına otururmuş mesela. Oysa ki ceylan insandan kaçar yani. Avlanma endişesiyle değil mi? Mecnun gelir kucağına oturur. İşte aslan gelir orada oturur, Mecnun'un halini seyreder falan.
Bununla alakalı yorum yapıyorlar. Diyorlar ki bu bir gerçektir. Bugün de aynısı olur. Yani yabani hayvanların arasına Mecnun gibi birisi otursa yine hayvanlar aynı tepkiyi verir. Hayvan diyor zararlı veyahut insandan kaçan hayvan. Aslında kaçtığı şey neyi biliyor musunuz? Veyahut zarar vermek istediği sebep ne biliyor musunuz diyor. Ondaki hırs, ihtiras diyor. Nefsani dürtüler.
İnsandaki nefsani dürtüye hayvan zarar verir.
O ne kadar fazlaysa mesela senin içinde ceylana eğer ya şu ceylanın eti de ne güzel olur ra dair bir his varsa ceylan da bunu fark ediyorsa zaten kaçıyor. Avcıdan da kaçma sebebi bu. Ama Mecnun da böyle bir şey, yani kendine dair bir şey kalmadığı için onu sakıncasız bir varlık olarak, bir canlı olarak görüyor. Ve nefsi olmadığını veyahut da nefsinin dizginlerinin tamamen elinde olduğunu fark ediyor, kucağına oturuyor. Aslan bir şey yapmıyor. Niye? Korku yok. Hayvanlara tehlike arz edecek herhangi bir eylemi, fiili yok. Adamda nefis yok, adamda ihtiras yok, adamda hırs yok. O ihtirastan, hırstan rahatsız olurmuş hayvan. İnsanda bunu en iyi hisseden, yani insandaki hırsı, ihtirası hisseden hayvandır derler. İnsan bile hissetmez belki diğer insandaki ihtirası da hayvan bunu hissediyor. O ihtirastan da rahatsızlık duyuyor hayvan. Yani bendeki içgüdünün bunda bu kadar tezahür etmesinin sebebi ne acaba diyor da hayvani.
Aa, bu insandaki hayvanlık nereden geliyor diyor. Çok enteresan abi ya.
<laughs> Enteresan.
Aklıma ne geldi? Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri'nin hanımı biraz ona karşı sert davranırmış falan. iki üç derviş gelmiş kapıya, işte Ebu'l Hasan Harakani Efendimiz'i ziyarete. Nereden efendi oluyor demiş filan. Siz demiş adamı bu hale getirdiniz efendiliğine falan. Bırakın demiş. Efendim işte uzaktan geliyoruz ya, bırakın ziyaret mi? Israr edince çocuklar dağa gitti demiş. Odun modun işleri var. Bak, bak rivayet o ki geliyorlar. Ebu'l Hasan Harakani aslanlara yüklemiş odunu. Aslanlar arkası sıra geliyorlar falan. Görünce bir ürküyorlar. Diyor oğlum biz evdeki aslana sabrettik. Allah dağdaki aslanı bizim emrimize verdi.
Ya. <laughs> Ya.
Şimdi nasıl örtüştü? Nefsi orada böyle temize çektiği için öbürü de geliyor şimdi.
Ya.
Olur mu?
Ya.
Ya olur canım, Allah dilerse olur.
Olur olur olur.
Niye olmasın yani?
Olur olur. Hiçbir şey değil bunlar yani. Olur yani.
Yalnız bunu da evde denemeyiniz.
<laughs>
Hani evdeki aslana sabredeyim de dağdaki aslan filan. Denge.
Yok yok denesinler. Bak bu denenebilir ya.
Ciddi misin?
<laughs> Tabii.
Yok abi, nasıl deneyeceğim bunu ya? Haddini bilmek lazım abi.
Evde aslan mı var diyorsun yani? Evde aslan varsa bunu denemek lazım. Ama evdeki melektir ya. <laughs> Başka bir metafordan yola çıkalım.
Ha, vay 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 vay.
<laughs>
Eyvallah. Tamam, bu oldu şimdi. Meleğe de sabrettirirsin o zaman. Zaten o da sabrettiği için melek olmuştur.
Tabii. O da sabrediyorsa evet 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 doğru.
Ya o öyle olacak, sen sabredeceksin, evliya olacaksın.
Hı hı.
Ya sen şeddat olacaksın, o sabredecek, melek olacak.
Bence meleklik kadınlarımızda kalsın.
Değil mi?
Tabii.
<laughs>
<laughs>
Ya zor işler ya. Çünkü yeni nesil böyle evlendiği vakit çok ciddi sıkıntılar çekiyorlar. Allah yardımcıları olsun. Gittikçe de zorlaşıyor.
Zorlaşıyor.
Gittikçe de zorlaşıyor.
Anlaşmak zorlaşıyor. Yani insanla anlaşmak zorlaşıyor. İnsana tahammül azaldı.
Her şeye tahammül azaldı. Yani artık herhangi bir görüntüyü, üç dakikayı aşan, dört dakikayı aşan görüntüyü izlemek bile tahammül gerektiriyor, sabır gerektiriyor değil mi? O noktaya geldik artık. Her şeyin kısası makbul, her şeyin özü makbul. Mesela herhangi bir konuyla alakalı upuzun bir metin görsen vazgeçiyorsun metni okumaktan. Ama şöyle dört beş cümleyle bir özü vermişse adam onu okuyorsun. Dolayısıyla tahammül eşiğimiz çok düştü yani. E şimdi evlilikler veyahut işte birliktelikler falan, yani bu tahammülsüzlükle bir yıl, iki yıl devam ediyorsa bu bile başarıdır. Dolayısıyla birlikteliklerin daha kavi hale, daha iyi bir hale gelmesi için ne yapmak lazım? İşte davranışlarda ne? Bence bu soruyu sormak yerine sabrı nasıl geliştiririz? Nasıl sabırlı insan olabiliriz? Nasıl tahammüllü insan olabiliriz? Bunun üzerine konuşmak lazım. Bunu halledersek birçok şey hallolmuş olacak. Asrın insanının problemi sabır problemi yani.
Eyvallah. Eskiler, ben şöyle düşünüyorum, bizden önceki nesiller hani birbirleriyle çok iyi anlaştıkları için, tencere kapak oldukları için falan evlilikleri devam etmedi ki. Sabrettiler.
Evet.
Dediğin ya. Allah da biraz o ona benzedi, azıcık o ona benzedi, o ona alıştı, bu buna alıştı falan. Ondan sonra kırk yıllık evli.
Hep sabrettiler, hiç anlaşamadılar.
<laughs> kırk yıl sabrettiler. İşte, yeni nesilde bu yok. Bana göre değil diyor ya. O bana göre değil diyor.
Tabii tabii. Manyak mıyım ben, bu dünyaya bir kere geldim diyor. Ya neye sabredeceğim diyor. Yeter diyor, sabır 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 diyor. Sabır da yok ortada.
Hmm.
<laughs>
Aslında sabredilecek bir şey de yok.
Yok.
Ya abi bir düşünsene.
Aslında keyfi geçiyor. Ya konu bu. Keyfi geçti. Bitti, tüketti. Onu da tüketti. Her şeyi tükettiği gibi ilişkiyi de tüketti. Bitti. Sabredecek bir durum yok. Tüketti. Çok hızlı tüketiyoruz. Tüketmediğimiz hiçbir şey yok. Her şeyi tükettik. Tükettik her şeyi, neyimiz kaldı? Şiirinin bir kıtasında şunu söylüyordum. Dünyayı verseler yine yetmiyor. Tamahkar olunca istek bitmiyor. Hiçbir şey kimseyi tatmin etmiyor. Tükettik her şeyi. Neyimiz kaldı?
Eyvallah.
Vallahi dünyayı verseler yetmiyor artık yani.
Buna bir de çare şiiri yazsan mı acaba? Ahval bu. Teşhis bu.
Aslında çaresi de içinde. Bunların zıttını yaparsan çareyi bulmuş olursun. <laughs>
<laughs> Bunları yapma, onları yap, çare.
Tabii tabii. Aslında, aslında bazen itiraz bir muhalif duruş ama sağlam mantık ve akıl üzerine kurulu bir muhalefetten bahsediyorum.
Eyvallah.
Rastgele bir muhalefetten değil, çığırtkanlıktan bahsetmiyorum yani. Aynı zamanda reçeteyi de sunar. Reçete onun zıttını yapmaktır yani, tamam mı?
Eyvallah. Şimdi ne söyleyelim diyeceğim. Bak burada bir misafir var abi.
Recai'yi gördük, bahtiyar olduk bugün ya.
O, o misafir bize bir yol versin.
Ben çok uzun hava dinlemem ama Recai'den ne zaman uzun hava dinlesem etkilenirim. Hakikaten başka okuyor. Bu işin uzmanı evet Türkiye'de yani.
Maşallah, tebarekallah. Bir gel bakalım kardeş.
Şu yüce dağları duman kaplamış, duman kaplamış.
Yine mi gurbetten kara haber var, kara haber var, kara haber var. Seher vakti bu yerde kimler ağlamış, çimenler üstünde gözyaşları var, gözyaşları var. Seher vakti burada kimler ağlamış, çimenler üstünde gözyaşları var, gözyaşları var.
Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma, ağlama gözlerim, Mevla kerimdir, derman arar iken derde düş oldum, ağlama gözlerim, Mevla kerimdir, Mevla kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum, derman arar iken derde düş oldum, ağlama gözlerim, Mevla kerimdir, ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Huma kuşu yere düştü ölmedi, düştü ölmedi. Dünya Sultan Süleyman imana kalmadı. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir, Mevla kerimdir. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir.